Hepinize merhaba. 4 Ocak 2022 Çarşamba günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Gündem yoğun. Onları da yorumlarız. Aslında sürpriz bir de kupon yapalım arkadaşlar ya. Hep içimizde kalıyor değerli dostlar. NBA'de yaptığımız gibi dün NBA'de tabi cart arkadaşlar. Hiç umduğumuz gibi olmadı. Sınıfta kaldık değerli dostlar. Nasıl ki kazandığımız zaman, tutturduğumuz zaman ballandıra ballandıra anlatıyorsak, kaybettiğimiz zaman da arkadaşlar yerin dibine gire gire kendimizi eleştireceğiz. Bir beğeni eksik etmeyin lütfen arkadaşlar. Yani nedir? 500 kişi izliyor arkadaşlar. 20 kişi bir beğeni atmıyor yani bu kadar zor mu? İstirhamımdır değerli dostlar. Lütfen yani bir beğen tuşuna basacaksınız. Hepsi o arkadaşlar. İlginize alakanıza teşekkür ederim. Minnettarım. Arayan, soran, ihtiyacın var mı diyen, muhabbet eden herkese minnettarım. Teşekkür ediyorum. Düne bir dönelim. NBA'de dediğim gibi arkadaşlar. <clears throat> Vermediğim iki maç vardı arkadaşlar. Lakers ve Brooklyn, onlar geldi değerli dostlar. Bu LeBron'un iki maç önce bir konuşması vardı arkadaşlar. Direnç göstereceğiz, savaşacağız bilmem ne. Ondan sonra Lakers'ta bir düzelme oldu. Cleveland alt dedik üst. Artı Chicago 7 fark yemez dedik. 11 fark. Philadelphia, New Orleans, Philadelphia dedik ama alt dedik yanılmıyorsam bu maç üst oldu büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Dedik ya sınıfta kaldık arkadaşlar. Hiç fırlak iş yok. Üst olmuş arkadaşlar. Büyük bir ihtimal alt dedim ya yanılmıyorsam. Minnesota, Denver, Denver alır dedik. Büyük bir ihtimalle alt dedik. Onda da sınıfta kaldık yanılmıyorsam. Notumuzu da verelim arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Golden State uzatmaya gitti. Bir de şanssızlığımız arkadaşlar. Klay Thompson 57. Şimdi arkadaşlar müthiş, acayip 54 pardon. Uzatmaya gidiyor. Birden 0 yakalıyorum ama bir alttan büyük kaçırdım. Kombini kaybettim. Bir alttan arkadaşlar. Keşke birden 0 gelmeseydi. Ona ufak atmışım. Ama bir alttan çok kaçırdım. 121-121 yanılmıyorsam. Uzatmaya gitti. Clippers yok arkadaşlar ya. Bu nedir o? Bunlar da ne? Paul George arkadaşlar. Bu nedir? Pota dövüyor adam ya. Bütün topları kullanan bilmem ne. Yok arkadaşlar bu takıma güvenilmez ya. Kawhi bir var bir yok değerli dostlar. Joval yani uymadı arkadaşlar maalesef. Bu Ivica Zubac. Lakers'ın bedava verdiği oyuncu arkadaşlar. Bu Lakers'ın nerelerde olduğunun kanısıdır. Zubac'ı bedava verdi arkadaşlar. Yanılmıyorsam 2-3 yıl önceydi.
Yani konuşmaya bile değmez arkadaşlar ya. Yani oyuncu bazında da bir de 71 atan Donovan Mitchell. Cleveland'da arkadaşlar. 71 atar arkadaşlar. Alt dediğimiz maçta bir oyuncu 71 atıyor. Değerli dostlar, Kevin Love 12-17. 17 rebound. Cedi Osman 19 arkadaşlar. İşte demiştik olmayan oyuncuların yerine Kevin Love ve Cedi Osman'ı kullanıyor. Verim almış adam. Değerli dostlar. DeMar DeRozan 44. Devam. Yani ne bileyim. Popovich'in elinden geçen bir oyuncu arkadaşlar. Lakers bunu almadı. O da tutmadı yani arkadaşlar. Aldığı oyuncu tutmadı maalesef. Bir gün Lakers'ta bütün suç da ona bağlanıyor. Yani şu anda şu Lakers arkadaşlar, Michael Smart bir oyuncu daha var arkadaşlar ya. Onu geçse yine şampiyon olamaz arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Yani o kadar düşmüş bir durumda. Yok, burada değil o oyuncu. İsimleri de unutuyorum arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Michael Smart o da ya birkaç oyuncu var arkadaşlar. Böyle Diamond Grant Thompson ayarında arkadaşlar. Bu Thompson bilmiyorum 90'ların Lakers'ı, 80'ler 90'lar arasında Lakers'ı izleyen var mı? Lakers'ta bir Thompson vardı. Onun şeyi arkadaşlar, oğlu. Hayatta böyle kısa arkadaşlar. Böyle uzun olduğunu falan sanmayın. Kimse arkadaşlar hayatta kalıcı değil. İyi olmaya bakın. Boş verin. Gerisi önemli değil. Bir dakika abi. Bir dakika. Bakacağız. Bakacağız. Bir dakika. Onun dışında futbol maçlarına da bakalım arkadaşlar. Dün neler olmuş? Vallahi arkadaşlar. Şimdi 3 gündür takip ettiyseniz hep şunu oynayın, bunu oynayın dedim. Brentford'u öğrenci arkadaşlar var arkadaşlar. Bir 12-13 kişi. <clears throat> Brentford 1-3.5. Diğeri Fransa Ligi. Troy arkadaşlar. Strasbourg 2-2.5 üstünden 10 liraya 895 TL. Hepsini güle güle kullansınlar. Güle güle kullansınlar. Çok sevindim. Ben onlardan çok sevindim. Arkadaşlar bakın Brentford. Bir gün önce Aston Villa. Aston Villa arkadaşlar. Artı yine Fransa Ligi'nden arkadaşlar burada söylediğimiz birkaç maç var arkadaşlar. Lens arkadaşlar. Hatta şeye YouTube'a abi çevirir mi Paris Saint Germain dediler. Çeviremez dedim. Yorumda hala duruyor arkadaşlar. Artı bu Troy. Reims sakın karşınıza almayın arkadaşlar. Yani kısaca arkadaşlar Brentford ve Aston Villa'yı ikisini yazan bilene yetmiştir. Ne demek istediğimi anlayın. Artı Reims'in kaybetmeyeceği.
Değerli dostlar. Bizim bir yanıldığımız bu Montpellier Marsilya oldu arkadaşlar. Kavga çıktı. Kırmızı kart, penaltı, VAR'a gidip gelme 4 dakika, 5 dakika uzatma veriyorlar. Ya bunlar da şey değil arkadaşlar. Rennes'in alacağını söylemiştik. Değerli dostlar. Neyse yani kısaca Brentford Aston Villa diyen bile iyi bir para koymuştur cebine arkadaşlar. Şimdi Strasbourg Troyes arkadaşlar. Futbol gol atan takım kazanır. Bunu anlamıyorsunuz. Futbolu. Ben bu maçı yorumluyorum. Diyorum ki direkt giriyorum arkadaşlar. Fazla böyle içine dışına bazıları yani nedir oyuncu sayıyor bilmem ne sayıyor. Neyi sayacağım abi ben ya? Saysan ne olur arkadaşlar ya? Ya Ronaldo'yu göndermiş adam ya. El Nasır almış. Adam Manchester United Ronaldo'yu gönderiyor. Yaş maç önemli değil. Tutmuyor işte. Ne dedim? Troy gol atıyor, Strasbourg gol atamıyor. Öyle yorumladım. Benim dedim hep tercihim dedim gol atandan takımdan yana. Şimdi bir de oyuncu. Kimi Diallo'yu sayayım arkadaşlar? 2 senedir yok. Dün gol attı. Yok adam yok arkadaşlar. Artı şu Edinburgh'u gösterdim. Yine arkadaşlar şeyden. Nedir o? 6. gol gelmiyor. Gelmiyor arkadaşlar. Nereye kadar atacağız? Devam ediyoruz. 2-0'dan arkadaşlar. 2-0'dan. Bakın 2-0'dan ilk yarıda 2-2. Değerli dostlar. Yani buna ben size hatta dedim bir maç size veriyorum diğerlerini seçin diye. Değerli dostlar. Yani buralarda para var arkadaşlar. 100 küsür oran arkadaşlar. Diğeri. Şimdi yine oraya yazmayın abi artı 7, artı 7 falan yok kardeşim. Diğeri var. Diğeri var. 5-4'e kadar var. Yani Brentford Aston Villa arkadaşlar. Troy işte birkaç maç arkadaşlar. Lille, Reims, Reims'i karşınıza sakın almayın arkadaşlar. 1'den 0 değerli dostlar. Maçlarımıza geçelim. NBA'de sınıfta kaldık arkadaşlar. Hepinizden özür diliyoruz. Yapacak bir şey yok değerli dostlar. Yapacak bir şey yok ama dünkü öğrenci arkadaşların kazanması benim çok hoşuma gitti. Şansları daim olsun değerli dostlar. Şimdi bugüne döneriz arkadaşlar. Inter Napoli dedim. Günün maçı arkadaşlar. Günün maçı valla burada Lukaku tutmadı arkadaşlar. Yani Lukaku şeyde de tutmadı. Chelsea'de de tutmadı. Tutmuyor. Gidip asansör. Ve şu anda kaç 90-100 milyon eurolara Inter'e herhalde bilmiyorum da Inter kiraladı bunu. Geliyor gidiyor. Fenerbahçe olsam 10 milyon euro vermem Lukaku'ya. 3,5 milyon euro Batshuayi'yi aldım. Buna da 3 milyon vermem arkadaşlar. Napoli işte arkadaşlar takım. Takım arkadaşlar. Takım ya. Politano arkadaşlar. Hazırlık maçı kimle çıkmış? Bakın Politano. Ya boş verin onu arkadaşlar. Adam kadro kurmuş. Değerli dostlar. Kadro kurmuş adam. Kadro. Değerli dostlar. Şimdi burada değerli dostlar Raspadori ve Politano sağda solda oynadığı zaman tutulmaz oluyor değerli dostlar. Hocayla da geçen sene sağlayamadıkları mı? Hocayla da sağladılar arkadaşlar. Yani geçen sene sağladılar değerli dostlar. Yani Inzaghi ben öyle biliyorum. Inter'in hocası. Evet, Simone Inzaghi yok arkadaşlar. Yani takım gitgide de geri gidiyor arkadaşlar. Lukaku olmadı. Dzeko zaten yaşını aldı gitti. Bir de Inter'de bu var arkadaşlar. 35-40 yaşına. Olabilir. Ben saygı duyarım. Yani Dzeko da kötü bir oyuncu değil. Arkadaşlar. Baskette 42-43'e kadar oynayan insanlar var. Vallahi arkadaşlar ben maç sonu 0, 1 alacaksa Napoli diyorum. Karşılıklı gol var diyorum ama herkes karşılıklı gol var oynayacak arkadaşlar. Tamamı. Bütün herkes bu maça karşılıklı gol var oynayacak. Kime sorsan her iki takım da gol atar. Arkadaşlar yani şimdi bakın 1, 1.5 alt 10, 35 bu 10.40. Gelen oranlar bunlar arkadaşlar. Bak oraya çakmış adam. Şöyle bir bak buyur. Üstte de 11.65 çakmış. En çok gelen oranlar. 5.25 arkadaşlar. Yani her iki takımın da alacağını. Ben maç sonu 0 diyorum. Eğer 1 alacaksa Napoli diyorum arkadaşlar. 0-2 çifte şans. Değerli dostlar. Politano ve Raspadori'yi bunların durduracağını sanmıyorum arkadaşlar. Kimsenin durduracağını sanmıyorum. Değerli dostlar. Tabi ara öncesine göre yorumluyorum arkadaşlar. Şimdi ara öncesine göre Reims'i öyle niteleyemezdik dün. Mesela Lille karşısında herkes 2.5'lar, 3.5'lar, 1, 3.5'lar, handikaplar havada uçuştu. Geçen hafta da ben karşıma aldım. İzledim ama takımı bir izledim. O hocayla uyum. Maçları da izleyin arkadaşlar. Yani bu nedir? Dünya Kupası öncesi mesela bu maç Dünya Kupası öncesinde olsaydı ben Napoli. Çakın geçin arkadaşlar derdim. 2-2.5, 2-3.5 çakın geçin, 2-1.5. Allah ne verirse kapatın derdim. Ama aradan sonra artık ben Napoli'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Şansımız yanımızda olsun. Birinci maçımız o Unai Emery'miz. Arkadaşlar 1.71, 3.42 Aston Villa arkadaşlar biliyorsunuz. Yani haftanın sürprizini gerçekleştirdi. Tottenham'da zaten Aston Villa oynayın demiştim arkadaşlar. 2-2.5 alta kadar da söylemiştik. 2-2.5 alta kadar arkadaşlar. Çünkü oran onu gösteriyordu. 10-10'du. Bakın 10-10'u görüyor musunuz arkadaşlar dedim. Tabii maç bitti mi fırıldakla Protex oranına geliyor arkadaşlar. Fırıldak bunlar. Dünkü hangi maç arkadaşlar? Brentford maçı. Girin bakın benim yorumda var. 3.90 arkadaşlar ben yorumlarken maç bitiyor 5 küsür. Ya bunlar her yerden çalıyor arkadaşlar. Yani alışmışlar hırsızlığa arkadaşlar. Fareyi doyurabilir misin? Doyuramazsın. Hırsızlık.
Yani üniversitede okurken bir bayan arkadaş sormuştu ya. Hocam hırsızlıktan nasıl vazgeçilir diye. Hocanın çok güzel bir cevabı vardı. Sevgiyle arkadaşlar. Çaldığınız kişinin size karşı merhamet, sevgi, artık neyse nasıl yorumluyorsanız öyle ve sizin utanarak, sıkılarak hırsızlığı bıraktığı söyleniyor. Öyle anlatmıştı hocamız. Vallahi arkadaşlar Aston Villa Wolverhampton maçı değerli dostlar, karşılıklı gol var ve üst tarafı size bırakıyorum. Etki etmek istemiyorum arkadaşlar. Oranla zaten gözünüzün içine bakıyor arkadaşlar. İlk yarı 2'den şüpheleniyorum arkadaşlar bu maçta. Onu da söyleyeyim. İlk yarı 2. Hatta 1'den 2, 2'den 1. Değişik bir maç. Karşılıklı gol var ve üst diyorum arkadaşlar. Bu Wolverhampton'dan nefret ettiğim bir takım arkadaşlar. Açıkça konuşayım. Ya eski şey kalmadı arkadaşlar. Eski o Espirato muydu arkadaşlar? Sakallı vardı ya. Bir acayip bir düzen kurmuştu. Valla çok değişik maç bana andırıyor arkadaşlar bu maç. 44-50, 27-50 bunlar çok gelmiş oran değerli dostlar. Valla arkadaşlar sürpriz kuponum da şu. Leeds United, West Ham ya 1'den 0 ya 2'den 0. Nerede bu arkadaşlar? Udinese Empoli ya 1'den 0 ya 2'den 0 arkadaşlar. Ben de işin içine çıkamadım. Yaklaşık 5 saattir arkadaşlar bu iki maça Leeds, West Ham, Udinese Empoli maçına kafa yordum. İşin içine çıkamadım. Yani Leeds United West Ham'ın da 1'den 0, 2'den 0, Udinese Empoli'nin de 1'den 0, 2'den 0 olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Onun dışında arkadaşlar Fiorentina Monza maçında iyi geçeceğini düşünüyorum. Şimdi Lecce Lazio. Herkes Lazio oynayacak arkadaşlar. Herkes. Allah ne verdiyse Lazio. Hiçbir şey yok bu Lazio'da arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ciddi söylüyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Tabii şeyden öncekini söylüyorum arkadaşlar. Sarri iyi hoca ama burada tutmadı arkadaşlar. Sarri ile bir kopuk var gibi geliyor bana. Nedir o? Aradan önceki Lazio kötüydü arkadaşlar. Ha Lecce iyi mi? Lecce de kötü arkadaşlar. Baroni değil mi bunun hocası? Bir saniye arkadaşlar. Benim hoşuma giden bir hoca arkadaşlar bu hoca.
Bir ay 101 okey mi oynadım ve aileme araba aldım. Bu oyun çok kolay, sadece roket patlamadan önce altını
Son oynadığınız olsun. Allah bir daha oynamazsınız inşallah. İnşallah bir daha oynamazsınız ya. Bir daha oynamazsınız. Allah'ım ya Rabbim, estağfurullah, tövbe ya Rabbim ya. Evet Baroni arkadaşlar. Benim hoşuma giden bir hoca. Değerli dostlar. Herkes Lazio oynadı.
Dikkat edin arkadaşlar. Yine yani bu şeyle birler, ikiler, ikiden birler bu İtalya Ligi'nde havada uçuşabilir. Dikkat edin, Atalanta takım değil arkadaşlar. Gidin ya. Gasperini de burada fazla durdu bence ya. Yani gıcık vermeye başladı değerli dostlar. Roma takım değil arkadaşlar. Geçin. Hoca hoca değil bir kere. Hoca olacak arkadaşlar. Cremonese Juventus beni son haftalarda yatırıyordu. Üst gösteriyor. Üst gösteriyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üst gösteriyor maç. Vallahi sizin yeriniz olsam arkadaşlar bu maça var ya üst gösterine bir 2-2 skor atar çekilirim. Ciddi söylüyorum. Hiç oynamam yani. 15-65. Atarım 2-2 skor, hadi eyvallah. Değerli dostlar. Onun dışında maç var mı arkadaşlar? Panathinaikos, yok Panathinaikos'muş o. PAOK, Aris bu maç iyi olur. Yeter arkadaşlar. Kafayla karıştırmayalım. Saatimize bakalım maşallah. 16 olmuşuz. Bir gün sonra Trabzon Giresun, Adana Demir İstanbul, Gaziantepspor, Başakşehir maçları var. Chelsea, Manchester City ikisi de birbirinden berbat. Manchester City arkadaşlar. Bunda da bir ilk yarı 1-4.53. Yani Chelsea şu hocayı vermeseydi arkadaşlar Brighton, size yemin ediyorum ilk 4 Arsenal arkadaşlar. Brighton, Newcastle, Brentford. Bu ilk 4 bu yani yüzde büyük bir ihtimal bunlar olurdu arkadaşlar. Eğer hocayı bunlara Chelsea'ye kaptırmasaydı Brighton, Arsenal, Newcastle, Brentford, Brighton gibi sıralanırdı gibime geliyor arkadaşlar. Yani ilk 4 değerli dostlar. Dün Liverpool, herkes Liverpool'a neyle bastınız arkadaşlar? İlk 5 hafta ocağımızı batırdı Liverpool. Allah'tan döndük arkadaşlar. Allah'tan döndük. Şimdi Liverpool karşısına kim? Tak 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 arkadaşlar. Tak. 1-3,5 orada bağırıyordu arkadaşlar. 1-2,5 verdik de. Yani ben şimdi çok yüksek atan insanlar var arkadaşlar. Şimdi burada bazıları da diyor abi niye bunu? Ya adam 50 bin atıyor, 100 bin atıyor, 10 kupon yapıyor kardeşim. 10 kupon, 10, 10. 20 kupon yapıyor adam bir NBA maçına. 200 binden 20 tane kupon yapıyor. Kafayı oynatmış adam. Adam kafayı oynatmış. Benim için para değil diyor. Para bana para mara atma dedim kardeşim. Başımız belaya girecek Allah etmesin. Dinlerse dinliyor zaten de. Abi niye böyle diyor kardeş. Kardeşi yiyeyim ya. Ne kardeşi ya? Nereden geldiği belli olmayan bir para kardeşim. Başımız belaya mı girecek? Eninde sonunda arkadaşlar yani varsa bir yani öyle bir para yok kardeşim ya. Öyle bir para yok. Adam 20 kupon yapıyor ya 200 milyar liralık. Yapabilir misin kardeşim? Niye bunu ver? Nasıl vereceksin?
Ben bilmiyor mu yani basın Brentford'a bilmem neye yok. Şeyler çıkıyor, kasalar, bavullar. Bir de o çıktı ya, bavul yok, ev aldık, araba aldık. Ne aldın ev araba? Sen ne anlarsın lan? Telegram'a oturmuşlar, onun bunun parasına göz diken fırıldaklar ev araba aldıracaklar millete. O kadar biliyorsun da niye Telegram'dan milletten para alıyorsun? 50-100 bin, 200 binin, 500 binin peşine düşmüşsünüz. Kimden ne çalarız? Onun peşine. Yok kardeşim. Diyemiyorsun işte kardeşim. Allah Allah. Adam ne diyor biliyor musun? 10 trilyon basacağım, maç ver diyor. Karı senin diyor. Karı karı. Niye diyor bunu? Ya bir kere bir kafayı oynat. Düşünün kardeşim. Allah Allah. Bu yaştan sonra içerilerde bilmem avukatla mavukatla adliyelik olamam ya. 50 yaşına gelmişim. Çoluğum çocuğum var kardeşim. Parası bassın ya. Bir kere itibar önemli kardeşim. Parayı kazanabilirsin, itibar kazanamazsın. Ne diyorduk onu da unuttuk arkadaşlar. Chelsea, Manchester City. Vallahi unuttum ne dediğimi. Adam büyük basıyor kardeşim. Diyemiyorsun. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Basın 0-0 skor. Nerede bu? 11.60. Çekilin kenara ya. Hiç kafayı taktığınıza değmez. Hiçbir maça kafayı takmayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bocalıyorum. At 0-0, 1-1, 2-2, benim 3-3, 3-0 bilmem ne. Çekilin gidin ya. Ne işin, ne kafa yormaya ne gerek var arkadaşlar. Yani yarının gündemi pek yok arkadaşlar. Bu İstanbul'u veririz. Adana Demirspor'u yani Türkiye atan yiyen bir takım olduğu için arkadaşlar. Onu veririz. Onun dışında bu Gaziantep Başakşehir'de büyük bir ihtimalle alt biter. 0-0'da onu veririz. Bir sürpriz bir kupon var. Çünkü şey yok arkadaşlar. Oynanacak maç yok. Değerli dostlar. Adam diyor ki niye vermiyorsun abi diyor. Neyi vereyim kardeşim sana ben? Allah Allah. 1-3,5 adam bilmem neler basıyor ya. Sen dünyadan haberin yok. Sen 50 lira 100 lira atıyorsun. 10 lira 20 lira adam trilyonları basıyor. Delirmiş adam. Kafayı oynatmış. Arsenal Newcastle. Arkadaşlar 2-2, 2-4, 4-2, 3-3. Hepsini attım. Farklı kuponlar oynadım. WhatsApp'ta da paylaştım arkadaşlarla. Leicester Fulham handikap 1 bekliyorum. 1-2,5, 1-3,5, 3-1 skor bekliyorum. Kısaca arkadaşlar 3-1, 4-2. İşte 3-1, 4-2 bunu oynanır arkadaşlar. Şimdi dönüp bunu oynayacağım. Şimdi aklıma geldi. Jeton bazen geç düşüyor arkadaşlar. 2-4 neymiş? Bir bakalım. 4-2 68. 2-4 83. Güzel. Gelen oran. 83 genelde gelen oran. Geçenki 83'tü arkadaşlar. 4-2 gelen maç Arsenal. Pardon 68'di. Farklı sitede 83'tü. 3-3 neymiş? Kafayı hiçbir maça yormayın arkadaşlar ya. Sıkıldığınızda basın 0-0, 1-1, 2-2, 3-3, 3-0. Hiç gerek yok ya. 3-3 neymiş? 50. Maşallah. Basın geçin ya. Ben Leicester'ın handikap, Arsenal, Newcastle'ın da arkadaşlar Öyle oynadım. Artı 1-0 farklı sitede oynayanlar 1.5 üst arkadaşlar. Ya da 0-2-2. Newcastle Arsenal yenemiyorsa geçmiş olsun. Değerli dostlar, İngiltere'de yenecek bir takım yok. Bundan sonra da Brentford belki. Belki arkadaşlar. O da yenemez. Yani Newcastle daha iyi kadro olarak. Ümraniye'nin Hatay'ı ben yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Antalya Fener'i de üst oynadım. Artı arkadaşlar normal basın ama Antalya Fener 2.5. Manchester United Bournemouth 2.5. Tarafta Fenerbahçe Manchester United öyle bir şey yaptım. Ama normal basın lütfen. Gel, bu düz mantık. Gelme ihtimali yüksek. Artı Leicester Fulham'ı da bunun yanına üst koyun ya da yine Leicester böyle bir şey. Bu üç maç üzerine gidin arkadaşlar. Bu üç maç üzerine giderseniz bir şeyler alırsınız. Fenerbahçe'nin farklı sitede 2.65, 1-2.5, 2-2.5. Burada ne? Burada 2.28, orada 2.65 arkadaşlar. Oynadım. WhatsApp grubunda da arkadaşlarla paylaştım. Manchester United'dan 1-2.5 olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar 1.70'ti ben de. Burada 1.44. Onu verdiğine de dua edin. Leicester'ı da Fulham 1-3.5. Üstü denedim arkadaşlar. Denedim. Bakın söyleyeyim. Farklı sitede de bu 6.40 arkadaşlar. Şimdi bu nesine oynatanların arkadaşlar yakın akrabaları o siteleri kurucuları o sitelerle, tamam mı arkadaşlar? Heh. Şimdi diyorsunuz ya farklı site, farklı site, farklı site, farklı site yok arkadaşlar. Tamam mı kardeşim? Heh. Bunların eşi, dostu, akrabası, bilmem asistanı, vırtı zırtı o sitelerin sahipleri. Tamam mı kardeşim? İşte bu da işte 1, 3, 2.5 üstte bunu deneyin. 3 maç atın bir şeyler arkadaşlar. Bütün aklımı verecek değilim. Everton'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu kötü Everton'ın, bu Brighton arkadaşlar basıyor da basıyor. Attı attı atamadı. Everton bir attıktan sonra da alır. Olayı böyle değerlendireceksiniz. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Mümkünse kazanın. Fenerbahçe, Manchester United arkadaşlar. Büyük yüksek basanlar bunlara tek tek. Artı üçüncüyü eklemek isteyenler Leicester maçını eklesin. 2.5 veya taraf. Bakın WhatsApp'ta da paylaştım bunu. Gününüz mutlu geçsin lütfen. Bir beğeniyi eksik etmeyin. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.